Videoyu alıyor. Şimdi Temel e, bir otele gitmiş, yerleşmiş. Gece yatmış, kalkmış, sabah hesap ödemeye gitmiş. Resepsiyondan önüne kağıt çıkarmışlar. E, O P, H P, ondan sonra S P. Ondan sonra altına yazmışlar eşittir altı yüz. Temel demiş ki kardeşim altı yüz liralık ben ne yaptım bu otelde demiş. Resepsiyondaki çocuk da demiş ki O P oda parası beyefendi demiş. E tamam demiş, gerisini demiş. H P demiş hamam parası demiş. Kardeşim ben hamama girmedim demiş. Sabaha kadar yanıyordu beyefendi, girseydiniz demiş. E S P nedir demiş, sauna parası beyefendi demiş. Peki ben saunaya da girmedim kardeşim demiş. Sabaha kadar açıktı beyefendi, girseydiniz demiş. Ha öyle mi demiş. Ver kağıtla kalemi demiş. Almış çevirmiş. T S P yazmış eşittir altı yüz sıfır sıfır. Fitleştik, benim borcum yok demiş. Nasıl demiş, görüyorsun demiş. Bu T S P ne demiş? Temeli sikme parası kardeşim demiş. Beyefendi biz sizi sikmedik ki demiş. Sabaha kadar odadaydık kardeşim, sikseydiniz demiş.